Herkese selamlar. Evet, bu videomu da sizlerle birlikte RAWM markasından almış olduğum M H sıfır bir Pro yeni oyuncu mouse'umu incelemek üzere karşınızdayım. Ve şu ana kadar incelemiş olduğum çoğu mouse'tan daha başarılı ve daha iyi bir yine F P S oyunları açısından ve e-spor oyuncularının tercih etmiş olduğu seçenekler arasında görmüş olduğunuz gibi oldukça başarılı fiyat performans bir M H sıfır bir Pro oyuncu mouse'unu incelemek üzere karşınızdayım. Tabii ki de RAWM markasını daha önce yine YouTube kanalında incelemiştim ki S H sıfır bir Pro modeliydi ve aynı şekilde S A serisinin devamıydı. Ki görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte M H sıfır bir Pro'yu incelemiş olacağız ki oldukça sade bir kutlamasıyla bizlere geliyor. Ki mouse'un bizlere sunmuş olduğu sekiz bin hertz'lik yine polling rating desteğiyle birlikte sizlere bunu dongle'ıyla ister bin hertz isterseniz de sekiz bin hertz aralığında kullanma imkanını yakalamış oluyorsunuz. Ve tabii ki de otuz bin D P I'lik yine bizlere sunmuş olduğu veri okuma seçeneği de dahil bir şekilde bizlere sunulmakta. Tabii ki de bir kutlamanın ardında bir kutlama daha ve karşınızda M H sıfır bir Pro arkadaşlar. Öncelikli olarak paketlemeden çıkartacak olursak oldukça güzel bir dokusu bulunduğunu sizlere söyleyebilirim. Yine incelemiş olduğum S H sıfır bir Pro'nun biraz daha küçük versiyonu ve tabii ki de seçenek anlamında tercih edebileceğiniz farklı renk ve kombinasyonları da yine kendi sitesinde sizleri bekliyor. Ve yine bu mouse'umuzun üç mod destekli olduğunu sizlere söyleyebilirim. İster iki nokta dört gigahertz U S B desteğiyle, isterseniz Bluetooth, isterseniz de kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Her bir bölmenin ayrı bir şekilde tuşlarla bizlere sunulması gerçekten oldukça premium bir hava katmış. Çünkü tek bir butonla tek tek ayarlama yapmaktansa görmüş olduğunuz gibi D P I ayarını yapabileceğiniz bir buton, yine Bluetooth veya iki nokta dört gigahertz'lik U S B arasında geçiş yapabileceğiniz bir buton daha ve on off butonumuz da bizlere burada sunulmakta. Evet, yine mouse'umuzun özelliklerine geçmeden önce tabii ki de herkesin merakla beklemiş olduğu aksesuar kutumuza da yakından bakmak istiyorum. İlk olarak yine kablolu kullanabileceğiniz veya dongle'ın kablosu olarak da ya da şarj kablosu olarak da kullanabileceğiniz çok amaçlı nakışlı bir kablomuz bizlere sunulmakta. Yine bir ucu U S B'ye ve bir ucu Type-C olmak üzere. Ekstra olarak içerisinden dongle çıktığını sizlere söyleyebilirim. Ki dongle'ın çıkması bence artılardan birisi, çünkü ekstra olarak almanız hem maliyet açısından hem de satış stratejisi açısından bence yanlış bir seçenek. İçerisinde dahil olarak gelmesi bence çok iyi bir seçenek olarak bizlere sunulmakta. Ki dongle'ımızla birlikte sekiz K hertz'lik yine polling rating desteğini almış olacağız. Yine bir adet kullanım kılavuzumuz ve garanti belgesi olarak da geçmekte arkadaşlar. Son olarak da kutumuzun içerisinden çıkan yedek sıkı tezlerimiz yine avuç içlerinizin kaymaması için görmüş olduğunuz gibi ve En alt tabanda kullanabileceğiniz oldukça hızlı sık adezler yine içerisinde bizlere sunulmakta. Evet, yine bu ürünümüzün asıl amacına gelecek olursak ve kimler almalı konusuna gelecek olursak da kesinlikle e-spor oyuncularının yine tercih ettiği bir model olarak bizlere sunulmakta ki hız ve F P S oyunları açısından oldukça başarılı. Yine PixArt P A W otuz dokuz elli sensörlerle birlikte bizlere bir kullanım imkanı sunuyor. otuz bin D P I ve yedi yüz elli I P C izleme hızı ile birlikte elli G'lik yine ivmelenme ile sizler bu doğru takibi elde etmiş oluyorsunuz. Tasarım anlamına gelecek olursak dediğim gibi oldukça başarılı ve malzeme kalitesi anlamında ise dış yapısında mat bir kaplama olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yine el yapısı olarak da kaymayan bir yapısı bulunurken tam da avuç yapıma göre bir mouse olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet, mouse'umuzun bizlere sunmuş olduğu içerisindeki switchlere bakacak olursak da yine Huano Green switchleri kullanılmış durumda ve yüz milyon tıklamayla oldukça uzun ömürlü bir kullanım imkanı yine RAWM markası M H sıfır bir Pro ile birlikte bizlere sunmuş durumda. Ekstra olarak da altı yüz miliamperlik dahili bataryası ile birlikte yetmiş saate kadar yine kablosuz kullanım imkanı sizler bu mouse ile birlikte elde etmiş oluyorsunuz. Ekstra olarak da atanabilir tüm tuşlarını sizlere buradan gösterecek olursam da yine oldukça tuş dolu. Burada yine kullanabileceğiniz bir bildirim ışığı. on konumuna getirdiğimiz zaman ise yine görmüş olduğunuz gibi her bir D P I geçişlerinde farklı renk geçişlerini yine sizler bu bildirim ışığı ile birlikte görüntüleyebiliyorsunuz. Şarja taktığınız zaman yeşil ışık veya şarjı bittiği zaman kırmızı ışık ikazı ile birlikte ise oldukça iyi bir yazılım imkanı bizlere sunuyor. Ve mouse'umuzun ağırlığına gelecek olursak da yaklaşık olarak elli beş gramlık oldukça hafif bir yapıya sahip. Tabii ki de tamamen görmüş olduğunuz gibi A B S plastik yapısından kaynaklı ve üzerindeki gerçekten bu dokuyu çok sevdim açıkçası. Çünkü elle tuttuğunuz zaman premium bir hissiyat veriyor ve premium bir hissiyatın yanı sıra yine kullanma olarak da tam olarak parmaklarımızın geldiği bu kısım, yani pençe olarak adlandırdığımız bu kısım parmaklarımızı çok güzel bir şekilde dokunma hissiyatı veriyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine bu videomuzda sizlerle birlikte RAWM markasının yine M H sıfır bir Pro bu profesyonel oyuncu mouse'unu incelemek üzere karşınızdaydım. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Evet, bahsetmiş olduğum gibi PixArt otuz dokuz elli yine içerisinde bizlere sunulan optik sensörü bulunuyor. Ekstra olarak da elli beş gramlık oldukça hafif bir ağırlığa sahip ve özel bir kaplamayla birlikte ise gerçekten hem görüntü anlamında hem de tasarım anlamında oldukça güzel hatlara sahip olan bu oyuncu mouse'unu incelemiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın hepinize. Görüşmek dileğiyle.